Arkadaşlar iyi günler. Şimdi MSÜ sonuçları açıklandı. Size örnek olması için geçen yılki MSÜ ikinci aşama çağrılma puanlarını gönderdim. Bu yıl böyle olacak anlamına gelmiyor. Sadece bir örnek. Şimdi şöyle, başvuruda herhangi bir sorun yok. Herhangi bir taban puan yok. Personeltemin.msv.gov.tr adresinden öğrenciler muhtemelen birkaç güne başvuru açılacak. O başvuru adresinden öğrenciler ikinci aşama için başvuru yapacaklar. Bu muhtemelen Nisan'ın ortasına kadar falan sürecek bir süreç. Bu başvurular bittikten sonra o sistem kapatılacak ve başvuran öğrenciler daha sonra kendi işlerinde işte MSÜ puanlarına göre, işte güvenlik soruşturmasına göre bakılacak, sıralanacak ve muhtemelen Haziran'ın başında Ankara'ya mülakata, spor testine çağrılacak öğrenciler belirlenecek ve liste halinde duyurulacak. Şimdi öğrencinizin yapması gereken şey, ciddi anlamda asker olmak isteyenler personel temin üzerinden sistem aktif olduğu zaman başvurusunu yapacak. Orada hani çoğu 12. sınıf öğrencisi olduğu için eğitimle ilgili bilgileri yükleyemeyecekler. Onları yüklemeden geçebilirler. Daha sonra da o sistem kapanacak, askeriye bakacak ve Haziran'da listeler yayınlanacak. Haziran'daki listede öğrencinin Temmuz'da, Ağustos'ta ne zaman mülakata, spor testine çağrılacağı gösterilecek, yazılacak. Daha sonra o mülakata çağrılırsa gidecek, ilgili tarihteki o testlere girecek. Daha sonra arkadaşlar YKS bildiğiniz gibi yapılacak ve askeri okulların asıl alım şeyi, yani o Temmuz, Ağustos'taki asıl sıralama YKS'ye göre yapılıyor. Örnek çocuk harp okuluna gitmek istiyorsa AYT'lere bakılacak. AYT puanı kullanılacak. Asıl sıralama orada olacak. Yani bu MSÜ puanı sadece Ankara'ya çağrılmak için bir basamak. MSÜ puanı daha sonra bir işi olmayacak. Orada spor testi, mülakat %55 oranında da AYT'sine bakılacak. AYT'si güçlü olması avantaj sağlar. Astsubaysa TYT'ye bakılacak. Oradan sonra da asıl listeler yayınlanacak ve o liste sonucunda da öğrenciler yaklaşık 10 günlük bir intibak eğitimine alınacak. İlk kazananlar, ilk listelere girenler. O intibak eğitiminde askeriye öğrenciyi beğenirse, öğrenci de askeri eğitimi, disiplini beğenirse yüklenme senedi imzalayıp askeri öğrenciliği fiilen başlatacak. Yüklenme senedini imzaladıktan sonra bu işten artık ben küstüm, oynamıyorum demek yok. Çünkü o zaman borcun altına giriyorsunuz. Yüklenme senedi imzalayana kadar öğrenci herhangi bir aşamada hiçbir bedel, hiçbir olumsuz şeyi ödemeden bu işten vazgeçebilir. Öğrenci bu süreçte özel yeteneğe, polis okuluna, merkezi yerleştirmeye, her şeye başvurabilir. Yani burada sadece dikkat etmeniz gereken şey şu: öğrenciye şunu söyleyeceksin. Eğer bu süreci hepsini başarıyla tamamlayıp en son intibak eğitimine kalırsan ve orayı da başarıyla geçip Senet imzalarsan ondan sonra bu işten daha dönüşün yok. Yani dönersin ama herhalde bir 300 bin lira falan, belki 500 bin lira, bilmiyorum şu an güncel rakamı, borç çıkartır devlet size. Oraya kadar dediğim gibi vazgeçebilir istediği tarihte. Yine ayrıntılar ya da kafanıza takılanlar olursa cevaplarım arkadaşlar. İyi günler.